Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
İsrail'in Filistin topraklarında gerçekleştirdiği saldırılar yalnızca bir bölgesel çatışma değil, küresel adalet ve insan hakları açısından büyük bir tehdittir. Uluslararası hukuk sivillerin hedef alınmasını yasaklamaktadır. Ancak Gazze'de gerçekleştirilen saldırılar çocuklar ve kadınlar dahil binlerce masum insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Bu saldırılar yalnızca askeri operasyonlar olarak değil, bir halkın sistematik olarak yok edilmesine yönelik bir politika olarak değerlendirilmelidir. İsrail'in Filistin'deki sivillere yönelik saldırıları derhal durdurulmalıdır. 2. Uluslararası toplum İsrail'in işlediği savaş suçlarını bağımsız bir şekilde soruşturmalı ve sorumlular adalet karşısına çıkarılmalıdır. 3. Filistin halkının özgürlüğü ve bağımsızlığı için uluslararası destekler arttırılmalıdır. 4. Halkların kardeşliği ve eşitliği temelinde tüm dünya devletleri Filistin halkının yanında durmalıdır. Çocukların ve kadınların korunması için acil insani yardım sağlanmalı, savaş mağdurlarına psikolojik ve fiziksel destek verilmelidir. 6. İsrail'in savaş suçları Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından tam kapsamlı bir şekilde soruşturmalı ve uluslararası yaptırımlar uygulanmalıdır. 7. Okulların, ibadethanelerin, hastanelerin hedef alınması uluslararası hukuk çerçevesinde savaş suçu olarak değerlendirilerek İsrail'e karşı yaptırımlar uygulanmalıdır.